Efendim geldik gecenin sonuna, geldik programımızın sonuna. Hangi şehirdesiniz ya da hangi ülkedesiniz bilmem. Biz bugün yayınımızı Erzurum'dan yaptık ve Erzurum'dan seslendik sizlere. Gecenin de sonuna geldik artık, programın kapanışına geldi ve kapanışta sizlerden gelen ve üzerine konuşmak istediğimiz, şu konuda sohbet edelim dediğiniz ne varsa onun üzerinde sohbet etmeye özen gösteriyoruz ve kapanış konuşması itibariyle de mümkün mertebe sizin bir derdinizi paylaşmaya özen gösteriyoruz. Kapanış konuşması için Mustafa Erkalan demiş ki bir sözüm var. İnsan kendi kabuğuna... Abi bir sözüm var senin, insan kendi kabuğuna çekilmişse içinde fırtınalar kopuyordur. Kaç aydır o durumdayım ben de yaşadıklarımdan dolayı. Dışarı çıkmak, yemek yemek bile içimden gelmiyor. Biriyle telefonda konuşmaya tahammül bile edemiyorum. En ufak şeye patlamalar, içinin daralması, sabahın körüne kadar yatakta dönmeler. Ne yazık ki alkol de var, ne yapayım demiş. Sen tam bir tipik depresyon örneği bu. Bir kere ilk başta inadına üzerine gidip alkolden kurtulacaksın. Bu iki tür şeyi gösterir. Yaşadıkların muhtemel %90 yazmamışsın. İçi çıkılmaz bir aşk acısı var. Yani kavuşması imkansız olan insanlarda olur bu. Kendi kabuğuna çekilirsin ve sadece onunla konuşmak istersin ya da onu konuşalım istersin. Onu konuşmak isteyen insanlara kapını açarsın. Onunla ilgili konuşmayan herkese kapını kapatırsın. Hayatındaki gülen, konuşan, sohbet eden herkesi gereksiz ve fazlalık görürsün. Nedir bu hal diye bakarsın, insanların küsüp kırıldıkları şeyler sana komik gelir. Buna mı küsüyorsunuz dersin, buna mı darılıyorsunuz? Çünkü kendi acını herkesin acısından yüksek görürsün. Sevgili Mustafa, böyle durumlarda ben diyorum ki özellikle şu kandil günü bak girdik, bu sana bir fırsat olsun. Yarın kandil olması sebebiyle diyeceksin ki Allah'ım ben bir daha bu alkolden uzak kalacağım. Çünkü bu beni iyice çıkmaza götürür yani, bir yere götürmez yani, çıkmaza götürür. Ben içerek kurtuldum diyen bir tane arkadaşım yok çevremde, çok fazla alkol tüketen olmasına rağmen ben tüketerek ve şu sıkıntımı iyi ki de o dönem içtim, içerek aştım diyen bir arkadaşımı görmedim. Bu yüzden de böyle bir tamam, kendi kabuğuna çekilmek istiyorsun, çekil. Ama ibadet etme yolunu dene mesela. Hani kimseye açamadığın ne varsa yarın kandil, git bir köşeye, kimsenin görmediği bir köşeye, abdestini al, çekil bir köşeye, bir caminin kuytusuna git, hangi şehirde yaşıyorsan ağla ya, bildiğin ağla yani. Ağlıya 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 derdini anlat, Allah'a anlat. De ki Allah'ım durumumu gören sensin, şöyle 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 şöyle, her şeyini istediğin netlikte, Hani normalde kimseye açamayacağın ne varsa onu açabileceğin şekilde. Ama bir parçada sevgili Erhan'ım bir şey de yapmak lazım Mustafa. Erhan'ın da başka bir mevzusu vardı, ona geçiş yapacağım buradan. En önemlisi, biz evet kendi kabuğumuza çekiliyoruz ve o dışındaki hayatın bizi çok acıttığını ve yaraladığını biliyoruz. Ama emin olun hiçbir dert, hiçbir sıkıntı da böyle kalmıyor Mustafa. Bir şekilde çıkıyorsun oradan. Sen önce çıkmak için niyetleneceksin. Ben bu sıkıntıdan çıkacağım. Bana bu derdi veren Allah beni bu dertten de kurtarır diyeceksin ve buna inanacaksın samimiyetle. Yarın, daha doğrusu bugünün kandil olması sebebiyle kandile niyetleneceksin. Yarın cuma namazından sonra ki bile yapabilirsin yani. Kal bir köşede, otur, derdini içine Allah'a dök. Ve bir şeyler yanlış gidiyor, bana o yanlışı göster Allah'ım diye. Çünkü bazen kendi hayatımızın içindeki hataları ve yanlışları biz göremiyoruz. Birileri gösteriyor, onu da görmek istemiyoruz. Çünkü biz sadece o mevcut durumun içerisinden çıkmak istiyoruz, o kadar. Bana akıl verme diyoruz. Buradan çıkmak istiyorum ben. Ama o tür dertler ve acılar da insanı büyütüyor. Emin olun buna. İnsanı büyütüyor. O tür sıkıntılar insanın başına geldiği zaman oradan başka bir yere yürüyorsun. Eğer diyorsun o gün ben o sıkıntıları yaşamamış olsaydım bugün buraya gelmiş olamazdım. Şimdi dün aslında kısmen bu mevzuyla ilgili konuşmuştuk. Dünyanın en zengini olsan, en makam sahibi adam olsan, her türlü imkanın olsa, çevrende insanlar dönse, senin sevdiğin seni sevmiyorsa bunun anlamı yok. Hani Nazım Hikmet diyor ya, küçük iş deme, insanın sevdiğini sevmez olur diyor. Küçük iş deme, inceden bir dal kırılmış gibi gelir. Öyledir. İnsanın sevdiği kendisini sevmezse o yıkar. Belli bir yaştan sonra mesela çocukları da böyledir. Çocukları ona o sevgiyi göstermezse o da yıkar. Hepimizin bir şekilde karşılıklı birbirimizi anlayarak, hani programın ortasında değil mi, biraz da haddimizi bilerek, evet durmamız gerektiği yerde, konuşmamız gereken yerde, susmamız gereken yerde bilerek. Bu sıkıntıları aşarken de emin olun bir şekilde aşılır ama bizim ona önce inanmamız lazım. Birebir yaşamış birinden duymuştum. Doktora gidiyor ve doktor kesinlikle ayağın kesilecek diyor. Çok da inançlı ve itikatlı bir insan. Hatıralarında okumuştum ya da dinlemiştim. Diyor ki doktor ayağın kesilecek deyince bir kötü oldum diyor, yani ne olursa olsun insanın ayağının kesilmesi. Sonra dedim ki diyor, yani bu derdi veren Allah herhalde dermanını da verir. Ne bileyim öbür ayak var, öbür ayakla idare ederim yani.
Ve diyor takmadım artık. Evet, tek ayağımla da götürebilirim. Yanına bir baston alırım, bir şekilde hayatımı idame ederim. Ama diyor bunu da bırakmadım. Zeytinyağı aldım. Bildiğim dualarla beraber de ayağımı sürekli de ovdum diyor yani. Zeytinyağıyla beraber o ağrıyan tarafı, o keseceğiz dediği tarafı. Sonra diyor kesilmesi için doktora gittiğimde doktor tekrar kontrol etti. Hayret bir şekilde kalmamış dedi. Ben o gün anladım ki diyor insan inandığı zaman, iyileşmeye inandığı zaman vücuttaki hücreler ona yardım ediyor. Ya sen ben bu sıkıntıdan çıkacağım Allah'ım de ya, ben bu halden kurtulmak istiyorum. Yarın başlayacağım. Ne yapacağım yarın? Sabah tertemiz bir duş alacağım. Günlerdir sakal olmamışsam sakal tıraşı olacağım. Kuru berbere gideceğim, saçımı taratacağım. Ondan sonra efendim işte cumaya gideceğim. Bugün kandil için dua edeceğim. Böyle bir baştan bir tövbe edeceğim. Böyle bir toparlayacağım kendimi. Ondan sonra ney beni bu kadar bu duruma getiren? Ondan sonra kimler var görüşmediğim, o arkadaşlara gideceğim. İhmal ettiğim dostlar, Ahmet Telli'nin şiiri. İhmal ettiğim dostlara gideceğim. Yapmadığım şeyleri yapacağım ve sadece Allah'tan isteyeceğim. Bana yardım et diye. Şu güzel gecenin hürmetine her birimizin, aslında her birinizden isteğim de odur. Birbirinize dua edin, birbirimize dua edin. Bu sıkıntıda olan kardeşime dua edin. Hepimiz birbirimizin sıkıntılarımızı aşmamızda birbirimize yardımcı olalım. Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Bununla ilgili ayet de var. Ve hepimizin o geçmesi gereken sıkıntılı durumlardan sıkıntısızca geçmesini nasip etsin. Emin olun dertsiz kimse yok. Emin olun sıkıntısız kimse yok. Emin olun sıkıntı, dert, tasa, hani sevdiğin, seven sevdiğini alsa bütün dünya bir anda güllük gülistanlık olmuyor. Başka bir şey oluyor. Hani bugün sahnede anlattım, Temel evleneceğim demiş. Ne diyorsun evlen demiş evladım demiş. Evlilik eğdi demiş. Dertleşecek birisi olur hayatımda demiş. Demiş emice demiş benim derdim yok ki. Demiş evlenince o da olur demiş. Şimdi hepimizin hayatın içerisinde evet bir müddet sonra ulaşan dertler var. Ondan sonra çocuk derdi olur. Yani hayat dertsiz gitmez. Önemli olan o günkü o derdin çıtasını atlayabilmek. Efendim yorgunuz. Evet, yollardan geldik. Dün Kayseri Melikşah Üniversitesi, bugün Erzurum Atatürk Üniversitesi ve Erzurum'dan yaptığımız yayının sonuna geldik. Sürçülisan eylemişsek, bilmeden birinizin kalbini kırmışsak, yanlış bir söz sarf etmişsek, biz küçüğüz. Siz kusurumuza bakmayın. Küçükte kusur, büyükte af bağışlayın. Ömür yeterse, nefes yeterse yarın gece İstanbul Merkez Stüdyolarında, MTV stüdyolarında, Kral FM stüdyolarında sizlerle beraber olacağız. Cevher Başkan'la beraber. Ve bugün programda bana eşlik eden sevgili kardeşim Rıdvan'a Dede'ye, sevgili kardeşim Tansu Örçen'e, Bünyamin gene geldi, koçum Bünyamin, soyadı Koç olduğu için koçum dedim Bünyamin ve Erdal'ıma teşekkür ediyorum. Sonra ne işe yaradığını bilmediğim bu bizim klavyeci ne işe yarar, öyle eli cebinde öyle bilmiyorum işte ona, İlker Yakın'a, başka dışarıda bizi dinleyen sevgili kardeşlerim Asker Devrem, Erzurumlu Ali Harputlu'ya, Bünyamin Tekman Yiğidi, Bünyamin, ondan sonra başka kim var orada? He?
Geldin mi Muammer? Muammer gelmiştir, gelmiyorsa da ortamı hazırlıyordur. Efendim biz yorulduk. O yüzden biraz dinlenmeye çekileceğiz müsaade ederseniz. Yaşadığınız müddetçe her şey gönlünüzce olsun. Geceniz mübarek olsun. Miraç Efendimizin en sıkıntılı zamanında Allah'ın bir hediyesi olarak gelmiş ve onun yüzünü güldürmek adına gelmiştir. Çünkü en sevdiği Hatice validemiz eşini kaybettiği, en sevdiği amcası, o güç kuvvet olan amcasının peş peşe gidişinin ardından kendisini çok yalnız, kendisini çok ama çok hüzünlü hissettiği bir dönemde Allah'ın yüzünü güldürmek adına bir hediyesi olarak gelmiştir. Dilerim şu an beni dinleyen sizlerin de en sıkıntılı olduğunuz, en dertteyim dediğiniz o anda öyle bir miracınız, öyle bir yüzünüzün tebessümü ve sıkıntılardan çıkışınız olur. Dualarınızda bizi de unutmayın. Yarın gece görüşünceye kadar iyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere yüreğimle ben gidiyorum. Birazdan merkez stüdyolarında Kahraman Tazeoğlu sizlerle.